Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Human Fall Flat'ta insanlar trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben hangisine girip trollesem? Başta Türk varmış. Türkleri trolleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ekiple Human Fall Flat gelsin mi onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani Kerem, Halil, bu üçlü gelsin. Aa, sonuç bağlantısı kesildi. Arkadaşlar bu arada nasıl indirildiğini de merak ediyorsanız onunla ilgili bir video da çekebilirim. Başkasına girelim o zaman. Bu ilk yeni başlamış, bu buna gireyim. Niye sunucu bağlantısı kesiliyor ki? Allah Allah. Arkadaşlar ben çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şeyi kontrol edeyim aynen. Şimdi arkadaşlar adamları bulup trolleyeceğim. Ha, trene binmeye çalışıyor. Gel buraya sen. Kaçma kaçma gel. Hop. Gel buraya gel. Oha beni çekiyor. Gel buraya gel gel, kaçma kaçma gel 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 gel. Hop. Ah be, ben de düştüm. Evet buraya geldik. Kaçma gel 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 gel. Aa, kendisi atlat. Salak. Neyse ben de çıkayım. Diğerini trolleyeyim. Bu çünkü tam bir salak. Çıkabilirsem tabi. Aa, oyundan mı çıktı o? Aa, düştü ki adam yanına gitsin. Mantıklı.
Neyse. Aha. Ayıcık köpek gelmiş. Ha, ne oluyor? İnternete bak. Abo, internete bak. Arkadaşlar internet sorunu var nedense. Kaçma, gelin buraya. Gel buraya, gel gel gel, tutturamayacaksın sen. Wow, olmadı. Ben de onun yanına gideyim o zaman. Yine aynı yer. Gel buraya, gel gel. Oo, tırmanış. Oo, parkur style. Ama o internete bak, internet. Arkadaşlar internet sorunu var çünkü. Sabahın körü herkes uyuyor. Ben de mecbur içeride duramıyorum. Mutfaktayım ve mutfakta da internet az çekiyor nedense. Bir de araba sesleri geliyorsa kusura bakmayın çünkü balkon açık. Gel buraya. Gel, kaçma. Gel buraya gel, ben sana doğru bir gideyim. Şu ikinci elimi bir tutsam seni aşağı düşüreceğim var ya. Hayır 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 hayır. Şerefsiz, gel buraya. Aa, ben niye düştüm ya? Ah be, havada tutamadım. Uf, nereye düştük? Oha. Evet, yeni yer. Hemen kapıyı açtırmayacağım. Şu odunu düşüreceğim. Hayır. At düş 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 düş. Gel buraya. Hayır, hayır. Hiçbirinize yok. Hayır. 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 Hayır, koyamayacaksınız onu. Hayır. Bırak lan şunu köpek. Heh. Hayır. Alamayacaksın. Gel buraya, gel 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 gel. Sen de gel. Hayır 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 ya, düştüm. Hayır, açıyorlar açıyorlar, açmayın lan. Lan açmayın lan. Açmayın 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 lan. Açmayın lan. Ver şunu, ver. Ver şunu. Gel buraya, gel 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 gel. Hayır, açamayacaksın. <laughs> Adam at.
Hayır hayır hayır. Gel buraya köpek. Köpek gel buraya. Hayır. Tuttum seni. Hayır tutamadım. Gel buraya gel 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 gel. Tuttum ikinizi de. Yok tutamamışım ben. Şimdi tuttum. Gel buraya gel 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 gel. Gel sen buraya gel gel. Gel buraya gel seni ben oraya, hayır hayır hayır. Çekmeyin lan adamı. Ah be. <laughs> Vay mal aha ah. Ah be, havada tutsaydım keşke. Nereden geldik lan biz? Gelin buraya. Gel buraya gel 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 gel. Düş lan. Aa ben de düştüm. Tamam. Şimdi neredeyiz? Gel buraya. Hop sen bir düş. Uf çok güzel attım adam yalnız. Sen de gel. Gel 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 gel. Hop. Aa ucunda kurtuldu. Gel buraya gel. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Oğlum oraya atsak daha mantıklı değil mi manyak? Hadi bakayım. Sen orada kal salak. Hadi bir kerelik yardım edeyim. Hep kötülük yaptım. <laughs> Salaklar buradan olmuyor mu ki? Lan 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 lan. Dolu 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 dolu. Olmuyormuş.
Ben bunu nasıl çıkaracağım şimdi? En iyisi atmak. Lan lan ben de düştüm. Hadi lan sizi mi kıracağım? Ver. Ver ver getir getir. Oğlum siz ne mal bir insansınız ya. Siz ölmeyi hak ediyorsunuz. Gelin buraya ikiniz de. Gel lan. Bak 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 tutuşa bak bak bak. Gel buraya gel gel. Nereye kadar kaçabileceksin gel. Gel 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 kaçma gel gel. Gel lan gel gel kaçma gel. Bak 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 nasıl tutuyorlar la bak bak bak. Bak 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 bak. Bak bak kafasına bak. Bir tane vuracağım şunun kafasına var ya. Lan gel la gel gel. Şerefsizler. Bu kutuyu atarım ben de. Alın size kutu. Vay maymun vay, gel buraya gel gel. Sen maymunluk yapıyorsun değil mi? Gel la gel. Lan gel lan. Lan gel lan. Hadi lan. Adam sağlam tutuyor. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Zaten ders saatimde başladı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye. Bye bye.